Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir potcest çekiyorum. Ya oğlum böyle giriş yok. Neyse, düzgün bir giriş yapmam lazım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir şey oldu. Yani neyse arkadaşlar, bugün neden böyle bir video varın ikinci serisini çekiyorum. Arkada güzel ASMR videoları koydum. Minecraft videosu falan koydum. Hiç görmediğiniz gameplay'leri koydum. Daha eğlenceli olacak video. Öncelikle bayağı bir video buldum. 5-6 tane. Bunların bazılarını koyacağım. Ve hepsini kuralımız gereği YouTube'dan aldım. Geçen bölüm hiç hazırlıksız girdiğim için videoya. CapCut'tan da birazcık almıştık. Hadi şimdi videolarımıza geçelim.
Bakayım. 1 lira. He yok 10 kuruş.
Annesini sevenler kanala abone olsun ve videoyu beğensin. Sevmeyenler boş geçsin.
Düzgün tahmin etsene ya, bak ne güzel. Hadi 10 lira olsun. Ne 10 lirası ya, 200. Kaç kaç? 200. Kaç? Ya bu devirde 200'e kazak mı kaldı sanki? Sıra vardı sıra. Zar zor aldım. Ulan sen ne akılsız bir çocuksun. Gittin bu bez parçasına 200 lira para mı verdin? Tabi haberiniz yok nasıl para kazanıldan. Biz eşek gibi çalışalım. Siz orada boğaz gezdirin. 40 yılın başı bir şey aldım, onu da boğazında bıraktın ya. Kalsın tabi boğazında, o tabaka para harcayacak.
Bu kişiyi zaten ayrıyeten eleştireceğim. Bakın. Burada sorun büyük ihtimal benim yaşıtım diye düşünüyorum ama emin değilim. Aldım o yüzden videoya. Burada sorun şu. Çalması değil gerçekten. Eskiden ben de yapıyordum. Artık kimsenin o şekilde içerik çalmıyorum tabi ama eskiden ben de video çalıyordum. Gidip eski videolarıma bakabilirsiniz. Mete Kayagil'den falan çok çaldım. Hatta ilk 200'üme Mete Kayagil'den çaldıklarım sayesinde ulaşmıştım. Artık çalmıyorum. O videoları da yakında sileceğim ama şunu söylemeliyim. Burada isterse gitsin Mr. Beast'ten çalsın. Çalsın derken öyle kurgusunu falan kopyalamak değil. Direkt isterse içeriğin hepsini alsın. İstediğini yapsın. Ama annesini seven like atsın, abone olsun ne ya. Ya bir de şey sesi ya, hani şu CapCut'taki kız sesleri var ya, onlardan. Ya bir de sevmeyen boş geçsin. Ben boş geçtim kardeşim. Gerek yok. İroni yapıyorum bu arada beyler, haberiniz olsun. Yani su içtim. Yani arkadaşlar, Benim burada eleştirdiğim şey isterse çalsın. Ama anne baba yani böyle değerler üzerinden prim kasmayın lütfen ya. Neyse beyler. Sıradaki kişiye geçelim. Komikti gerçekten bu da. <laughs> Kısaca şunu söylüyorum burada. Şey yaptığım, sinir olduğum yer annesi babası üzerinden prim kasması. Annesi babası değil de anne üzerinden işte öyle şeyler üzerinden prim kasması. Bunu da izleyen Mete Kayagil kitlesindeki kişi diyecek ki veya o civarlarda, o yaşlarda. O hemen like atmalıyım. Annemi sevmem lazım. Hatta şunu like atıp da anne bak seni sevdiğim için bu videoya like attım, abone oldum diye gösteren var mı acaba ya? Bunu hep merak etmişimdir. Neyse. Hadi sıradaki videoya geçelim.
Soy ismini bilirsem elenirsin. Hadi başlayalım. Yaptığım araştırmalara göre Türkiye'de en fazla görülen soy ismi Yılmaz. Üzgünüm Yılmaz, elendin. İkinci tahminim ise Demir. Soy ismin Demir ise elendin. Kaya. Bu soy isimle bayağı bir insan elendi sanırım. Dördüncü tahminim ise Çelik. Çok güzel bir soy ismin var ama elendin Özdemir. Soy isimlerin yarısı bitti. Buraya kadar elenmediysen videoyu beğenir misin? Sıradaki tahminim üzgünüm Yıldırım, sen de elendin. Gördüm seni, soy ismin Şahin, elendin. Bir dahaki sefere bol şans Kurt. Eğer soy ismin Öztürk ise videodan çıkabilirsin. Ve son tahminim elendin Aydemir. Peki ya sen elendin mi? Elenmediysen abone ol ve yorumlara yaz.
Beyler bu videolar zaten çok mistik ama ben bir şey fark ettim bu videoyu izlerken. Bir de ben bunları şu anki kaydını WhatsApp'tan alıyorum. Yani WhatsApp'tan kendime attım bunları ki kaydını almak, videoları bulmak kolay olsun ve kaydetmek de istemem böyle şeyleri algoritmama düşmemesi amacından. Ama ben bunu o hani bir tane Gmail'imiz vardı ya kullandığımız videoda. Ondan bulmadım. Kendi hesabımda karşıma çıktı. Arkadaşlar şimdi burada baktım. Tamam. Bu videolar genellikle aşırı mistik ve saçma oluyor ama. İkinci olarak bir anda gözüm nedense sese ilişti. Ve baktım ki oğlum bunu da çalmışlar. Oğlum bu videonun nasıl bir şeyi var lan? Ya bir de böyle hani bu videoların kitleleri küçük çocuklar ya. Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin filan ses efektlerini koyuyorlar. O daha şerefsizce bir şey bu arada. Normal CapCut'tan aldığı o erkek sesini koysa video izlenmeyecek çünkü. Ama Rafadan Tayfa Hayri sesini koyunca 5 yaşındaki velet tayfanın ilgisini çekiyor.
Yalan yok, küçük olsam ben de izleyebilirdim böyle videolar. Allah'tan ben küçükken YouTube böyle bir yer değildi ve yani küçükken ben babamın telefonunu alır çizgi film falan açardım telefondan. O da sürekli sürekli de olmazdı. Hatta benim de bahsettiğim zamanlarda ben 5-6 yaşındaydım. Roblox oynamıyordum. Daha böyle büyüdüğümde bir tık daha. Birileri falan Roblox oynadı. Ben de indiriyorum, kaldırıyorum. İndiriyorum, kaldırıyorum. Öyle anlatabiliyor muyum? Yani o şeylerden bahsediyorum. O zamanlarda YouTube gayet güzeldi. Ama son zamanlarda böyle cringe içerikleri çocuklar izliyor. Maruz kalıyor. Bir ebeveyn varsa ve 5 yaşında bir çocuğuna telefon vermek istiyorsa, tablet almak istiyorsa lütfen YouTube Kids kurun. Gerçekten. Birkaç kontrol uygulaması var. Onlarla girebileceği uygulamaları da ayarlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi onları söylemeyeceğim. Panel videosunda da söylemedim ben. Çünkü şöyle bir sıkıntı var ki temiz olan insanlar da var. Böyle şeylere bakmayan, düzgünce yaşayan ve o insanların süresini kısıtlamak şey olur yani, sinir edici olur. O yüzden de bunları söylemiyorum kim olduklarını. Nasıl bir şeyde olduğunu söylemiyorum. Ve sıradaki videoya geçelim. Bu videoda tepkim açıkçası şuydu. Hem sesi çalmışsın kankam. Hem de bu videolara zaten Rafadan Tayfa, Hayri, Kamil falan yani o şekil, o tarz çizgi film karakterlerinin sesini koyunca daha çok izleniyor. Hadi biz de şey yapalım. Hey dostum, adını bilirsem elenirsin. Adın Abdülrezzak Ballı Süt mü? Neyse ben bir suyumu içeyim ya. Hadi diğer videoya geçelim. Mikrofon diye su kullandım az önce. Neyse ben diğer videoyu açıyorum. Ve bu videoları beğeniyorsanız like atın bir podcast tarzı içeriklerim güzel mi? Beyler bu podcast tarzı içeriklerimi mesela arkada Brawl Stars oynarken de izleyebilirsiniz. Full bright dikkat etmek zorunda değilsiniz. Arkada gameplay koydum ve birkaç video koydum. Yani böyle podcast içeriği işte. Arkaya gameplay koymamın sebebi siyah ekran koyup konuşsam kimse izlemez. Bu da dikkat süresinden dolayı. Ne? Ya oğlum ben çok farklı yerlere kaydık. Hadi diğer videoya geçelim. Ses telifliydi. Yerinde dur, o seni bulur. O işte oydu. O yüzden de sesi koymadım. Beyler videoyu bir izleyelim. Hiç tepki vermiyorum. Bakacağız. Konuşacağız. Konuşacağız. Daha başlı. Bunun bir de her şeyden önce işte şudur budur yani detaylı konuşmasından önce bir başlığını eleştirmemiz lazım.
Çocuk gitti. Hemen başlığı bir ekrana verelim. Edit. Edit benim lan. Başlığı ekrana koyup geliyorum bir dakika. Şuralara da bir yerde çıkacak şimdi. Halilişko'ya iPhone aldım. A'yla. Oğlum. <sighs> Oğlum. Apple şunu görse size dava açar anasını satayım ya. Vallahi diyorum. Oğlum o nasıl bir yazım şekli? O söylendiği gibi yazılmıyor. Bari ben de ilkokuldayken falan iPhone yazamazdım. <laughs> Elma telefon yazıyordum. Elma saat yazıyordum. Ama en azından iPhone yazmıyordum A'yla ya. Bir de bunu videoyu kayda alan kişi de çocuk değil ha, büyük birisi. Ablacığım. Büyük ihtimal annesi veriyor galiba. Halilişko'yu falan çok izlemiyorum. Hatta hiç izlemiyorum. Neden karşıma çıktığını da bilmiyorum. Oğlum. Bir çocuk max 3-4 yaşında ve oğlum iPhone 16'sı var. Bak çocuğa sorsan okuma yazma bilmez. Çocuğa sorsan hiçbir arama, hiçbir şey yapamaz. Yani hiçbir şey yapamaz. Bakın ciddi diyorum. Veya çocuk iPhone'u var ya, ben çocuğa bir gidip bir iPhone'daki bana bir özelliği söyle desem söyleyemez. Belki şeyi gösterebilir, şu üstteki çentiği gösterebilir ama onun dışında bir özellik söyleyemez. Çentik derken ha, Air Island var ya işte, dijital ada gibi bir şeydi adı. Hatırlamıyorum. Ya beyler. Oğlum bakın <laughs> size ciddi söylüyorum. Fotosunu da koyarım buraya. Ben hala bu telefonu kullanıyorum lan. Bak bunu kullanıyorum. iPhone 6s kullanıyorum. Delireceğim ya. Aa, benim telefon bu. Bu gösterebilirim yani bu. Tabletin kamerasıyla çektim az önce. Telefona WhatsApp yüklenmediği için ben numaramı tablete girdim. Tabletten kullanıyorum WhatsApp'ı. Bu telefonun tek vasfı ihtiyacım olduğunda bana bir yerde sim kartımdan internet paylaşmak ve yanımda taşıyıp annemi aramak filan. Yani bu telefonu, hatta annemin eski telefonu olduğu için annemle aynı Apple hesabına bağlı ve annemi aradıklarında benim telefonum çalıyor. Annemin telefonuyla beraber. Bu da var beyler yani. Ve <laughs> abi ağlayacağım ya. Oğlum garip. Garip vallahi garip. Tamam belki benim de tabletim iyi. Olabilir, tabletim güzel belki benim de, tamam. Ama oğlum, o telefon 70.000 lira.
Oğlum bu çocuk size ne kazandırıyor da? Doğru aslında TikTok yayınlarında falan filan izlemiyorum ama biliyorum. Araştırdım. Yani çocuk üzerinden hediye kazanıyorlar, para kazanıyorlar. Yani çocuğa da bir bahşiş vermişler. Çok mu? Şimdi onun bir de pedagojik tarafına gelelim. Ben psikolog muyum, pedagog muyum? Pedagog. Buraya şey yapabilirsiniz. Hani 3, 2, 1, go. O edit var ya işte. Söylediği lafları falan. Az önce telefon elindeyken yanlışlıkla telefonu kafama vurdum. Neyse devam edelim. Kafama soğuk olmayan suyumu koyacağım. Neyse beyler. Ya baya baya komik. <laughs> Oğlum. Ben bunun daha önce videosunu bulmuştum. Görmüştüm. Arabasıyla geliyor çocuk. Bana iPhone 16 Pro Max. Bana iPhone Pro Max 16 al. Öyle bir şey diyor. Oğlum daha modelin doğru düzgün ismini söyleyemiyor. <laughs> Ya oğlum bir yandan gülüyorum bir yandan sinir oluyorum ya. Ben eskiden özel okula giderken böyle telefonum daha kötüydü. Android bir tane telefondu. En azından o telefona uygulama indirebiliyordum. Şimdi buna bir uygulama indiremiyorum. Anneme söylüyordum ikinci sınıf veledin iPhone 15'i falan var diye. Nereden anladın diye sorarsanız iPhone 15'te Type-C'ye geçmişler de oradan fark etmiştim. Yani bu beyler bakın ciddi ciddi. Belki de bu ciddi değildir, gerçek değildir. Yani kendisini almıştır. Video olsun diye de Alişko'ya iPhone aldım diye çekmiştir. Pardon, A ile iPhone aldım diye çekmiştir. Bilemem. Ama öyleyse de sırf video çekmek için böyle bir şey yapılmaz bence. Ya oğlum gerçekten deli. Bir yandan gülüyorum. Bir yandan sinir oluyorum. Fotoyu koydum az önce. Gördünüz mü? Telefonum iPhone 6s. Beyler bizde 5S falan da vardı. Onun bataryası olmadığı için açamıyorum. Hatta bende 4S de mi vardı lan? Ha bir yerlerde onun gibi bir tane daha çalışmayan ama eski bir iPhone olacaktı. Kutumun içinde. Onu da bulursam fotosunu bir ara koyarım editte. Arkadaşlar onu kullanmıyorum tabi, açılmıyor. Bayağı bildiğiniz bakın ciddi ciddi yani. Bir bu çocuğu video çekmenin psikolojik tarafına geleceğim. İleride çocuk büyüdüğünde bu videoları görüp utanabilir.
Ki mesela ben bile bazen küçüklük videolarımı gördüğümde izlemek istemiyorum. Ki bunlar bakın internete attığım videolar değil. Hatta bir ara annem bana gösteriyordu böyle çektiğim bir videoyu. Eski annemin de o zaman iPhone 7s'i falan vardı. Onunla çektim. Hafıza doluyordu sürekli. Aynısı benim telefonumda da oluyordu. Zor çekiyordum. O yüzden o videoyu yayınlayamamıştım. İyi ki yayınlayamamışım böyle. Sesim aşırı çocuk gibi çıkıyor. İlk yayına da bakarsanız öyle. Ama böyle etrafa bile yayılmamış bazen bu videolardan insanlar utanabiliyorken çocuğun internette, TikTok'tadır, Insta'dadır videolarının paylaşılması çocuğu ileride utandıracak. Tabi böyle aileler para kazanıyor sonuçta. O ailelerin umurunda olmaz. Neyse. Abi sen de YouTube çekiyorsun. Eğer bakın ben şu ana kadar yüzümü göstermemişim. Sadece sesimi kullanıyorum. Yüzümü de 10.000 abonede göstereceğim inşallah. 5000'de de çekiliş var. Haberiniz olsun. 5000'de ya 2 kişiye ya bir kişiye Minecraft alacağım. Nasıl olacak? Ben size Minecraft için Google Play kodu vereceğim. Çekilişle. 5000 abonede de onu da belirteyim. Ve beyler yani çocuk sinir de ola, yani çocuk bayağı iPhone 16 alınıyor ve ciddi ciddi bunu oğlum çocuğa iPhone'un bir özelliğini söyle desem iPhone olmasıdır. Gerçi Apple'da bir Pro Max'e bir buton ekliyor, bir şey yapıyor, titanyum yapıyor, bırakıyor da. Yani iPhone'un özelliğinin ismi zaten iPhone olmasa. Neyse ciddi ciddi iPhone'un kestirmeler uygulamasıydı, o suydu, bu suydu, işletim sistemi güncelleme almasıydı falan. Hiç bunları zaten bildiğini söyleyemem. Ha, çocuk böyle şeyleri bilse bence iPhone istemez artık, onu bilemem ama ben şahsen Android'ciyim. Telefonun bende olmasının sebebi ise kısa bir şekilde şu annemin eski telefonu. Bende ondan önce de babamın eski telefonu vardı. Lenovo P2 vardı. O telefon gitti bir ara. Bilgisayara takılı kullanıyordum. Yani neyse beyler, açıkçası 3-4 yaşında iPhone'un daha hangi özelliklerinin olduğunu bilmeyen birinin iPhone olması saçma. Neyse hadi sıradaki videoya geçelim. Çok sinirim bozuldu ya. Ben bir su içeceğim. Evet beyler, videomuz gelsin. Ekrana üfle. Ananı devrildi. Çift tıkla beğeniyi geri çekebilirsin. Devam. Nefesini içine çek. O içime gitti. Neyse beyler. Şimdi bu videodaki kişi yani bana göre çok saçma. Ben bunu videonun yorumlarında da belirttim. Ben size videonun yorumlarındaki bir konuşmamı göstereceğim. Hemen fotoğrafı gelsin ekrana.
Durdurup okuyabilir. Ben burayı 2 saat size okumayacağım. Arkadaşlar öncelikle ben demişim ki işte çok saçma şeyler al. Allah aşkına kim beğeniyor bunlar? Bak yorumlar şöyle. Beğeniyi geri çekebilirsin dediğin için beğeniyi geri çekmedim. Abone oldum. Birisi çok güzel yapmışsın aşkım gibi şeyler yazıyorlar. Oğlum bak bunun neresi güzel ya? İçerik değeri taşıyan bir şey yok. Bak shorts da olsa bir şey olmalı. Ya oğlum. Tam olarak bu kişiye K-pop kanalı demeyeceğim. Çünkü K-pop kanalı demek de K-pop'a hakaret olur. Her ne kadar K-pop'u sevmesem bile bu K-pop'a hakaret, yani K-pop kanalı dersem ben buna. Zaten hashtaglere baktığımda K-pop kanalı değil galiba. Tam tüm videolarına bakmadım. Beyler bir de bu kız bana helal olsun valla aşırı aktiflikle cevap verdi. Çok hızlı çok hızlı yorum atıyor. Biz valla kuzenimle ilk kanal açtığımızda yorum atmayı dahi neredeyse bilmiyorduk. Metaka'ya yorumlarıma çalıntı diyenlerin yorumlarını silmeyi falan öğrenmiştim oradan falan filan. Yani helal olsun valla hızlı yorum attı. Bu kıza baskın yapak mı bir yayında? Eğlenceli olur. Ama önce yayında size oyun oynatacağım. Neyse. Açıkçası bu video hakkında fikirlerimi söylüyorum. Bir içerik değeri taşımıyor. İkincisi bu video yani gerçekten saçma. Sana göre saçma. Ama başkaları beğenmiş yazmış. Da bunu kim neden beğenir? Yani garip, anlamıyorum. Kim neden beğenir? Ve beğenisi de yüksekti yani. Çok aşırı yüksek olmasa da yüksekti. Yani ben de mi böyle video çekeyim? Ben böyle video çekersem like atacak olan kimler var? Yani ben böyle video çekince like atacak olan birileri varsa bana söylesin baştan. Şaka bu arada, ben öyle videolar çekmem yani. Çekmemeye çalışırım. Çekmiyorum da. Uzundur da shorts atmıyorum. Geçen tabletten bir shorts atmayı denedim. Ekran inçini falan düşürdüm yani böyle. Tablet Android telefona döndü böyle. Anlatabiliyor muyum size o telefonun şeyini? Böyle eski Android telefon gibi gözükmeye başladı. Onu sonraki neyse tableti sıfırlamadan çözmeyi becerdik. Kuzenim gildeydim. O yüzden sıkıntı yok beyler. Yani o yüzden telefondan shorts atmam gerekiyor ve o yüzden de annemin telefonundan shorts atıyorum arkadaşlar. O yüzden. Yani benim telefonum <laughs> gördünüz az önce beyler, YouTube'u da indiremiyoruz. WhatsApp'ı da. Neyse hadi de sıradaki videoya geçelim. Yani bu videoda bence hiçbir emek olduğunu düşünmüyorum. Ha şöyle bir emek olabilir. Orada durdurması, ayarlaması falan ya ekrana o yazıları yazması gibi gibi.
Ama onu da tam olarak yemek sayamam. Yani sıradaki videoya geçelim beyler. Hadi geçelim. Nasıl geçeceğim lan? O da benim geçişim değildi. Direkt videoyu koyuyorum ben ya. Hadi geçelim. Gerçekten neden böyle bir video var ya? Normalde ben. Ve bakın. Neden? Sonra bana şey diyorsunuz. Bazıları diyor neden K-pop kanallarını sevmiyorsun falan filan. Neden sevebilirim? Bakın. Bir K-pop kanalına aboneysem büyük ihtimal arkadaşımdır. Neden K-pop kanallarını sevmiyorum sizce beyler? Anlatabiliyor muyum? Bu arada %99 CapCut şablon. Haberiniz olsun. O video. Bir de yanlış kitle no yazmış. Bu arada gerçekten nedense K-pop kanalları benim önüme düşüyor. Sanırım bazı arkadaşlarıma K-pop kanalı açan arkadaşlarıma falan abone olduğum için de olabilir. Bilmiyorum. Ama ya K-pop kanalı açıp istediği gibi normal bir şekilde K-pop editini atsın, Blackpink editini atsın. Bak gel, gram umurumda olmasın. Ama şöyle videolar sinir ediyor. Ve bunu normal yetişkin bir insanın bu videoyu çekmeyeceğini bildiğim için bunu da aldım. Genellikle yaşıtlarımı alıyorum bu videoya. Evet, bu video bu kadardı. Sen hala abone olmadın. Lütfen bir abone ol, like at bak. Gerçekten bu aralar like'a ihtiyacım var. Çünkü kanalda bazen hemen içerik değiştirince like böyle izlenme düşebiliyor. Ama garip bir şekilde neden böyle bir video var? Videoma 50 görüntülenme gelmiş. İyi. Demek ki podcast'i sevdiniz. Özellikle bu seriyi. Ayrıca sürekli ben kanalda podcast'ten devam etmeyeceğim. Haberiniz olsun yine. Yani full podcast olmayacak. Veya full oyun da olmayacak. Veya atıyorum full bright bir şeye odaklanmayacağım. Ama belki ileride öyle yapabilirim. Bu tarz videolar eğlenceli oluyor bana göre. Ha bu arada bu içeriği de ben sadece Enes'ten gördüm. <laughs> Yani o şekilde değil. Ve ben de bunu birkaç kere değiştirdim. Sadece Enes TikTok'tan alırken ben YouTube'dan alıyorum videoları. Bulması zor oluyor. TikTok'ta daha cringe'leri de var. O yüzden ben YouTube'dan alıyorum videoları. Ve bir de daha çok yaşıtlarımdan seçmeye çalışıyorum. Ki benim yaşımdakilerin ne yaptığını görün. Beyler bir de ben eskiden edit yapmıyordum hiç. Hiç bakın edit yapmıyordum yani. Nasıl diyeyim, direkt videoyu full editsiz atıyordum. Bir aralar da böyle kuzenimle barola RP falan çekiyorduk. Ama barola RP çekiyorduk dediysem de şu şekilde RP çekiyorduk. Random birbirimize saldırıyorduk falan. Senaryo olmadan videoya giriyoruz böyle.
Yani o şekilde anlatabiliyor muyum? Ama küçüktüm o zamanlar yani. Ama artık videolarımı hiç editlemiyorsam veya bazı yerlerini editliyorum çoğunlukla. Evet, bu videoda bu kadardı. Abone olun, like atın, bu kadar. Görüşürüz. Bu tarz podcast içeriklerini seviyor musunuz ve seviyorsanız ne kadar seviyorsunuz? Bana bir onu söyleyin. Spotu. Görüşürüz. Bay bay. Sakın ve sakın böyle içerikler yapmayın. Gerçekten.